Evdeki bütün sütleri sen içiyorsun. Bu ne ya?
Daha içmiyor be.
Ha? O yetmiyor bile beni emzikliyor hep.
Yalancı.
Ver.
Ay hala emiyor değil mi? Ay yavrum ya.
Yok kızım yok. Olsa ben emzikleyeceğim orayı. Yok. Oldu da ben mi vermedim yani?
Bak bak kıskananlar var, bak bak. Kıskananlar sevilsin.
Vallahi sümüğünü demirden sektirdi, suratıma attırdı.
<laughs>
<laughs> Yaptı ya.
Ay kız onu da sev be Musti.
Onu seviyorum, onu hep seviyorum ben ya. Ne küstük mü? Ne?
Küstü bak.
Seni hep seviyorum ama.
Makineyi çalıştıracağız inşallah.
Öküz falan zanneder de bana atlar orada.
Aha.
Ayıp oluyor ama şimdi burada insanların içinde. Tamam. Yaladın yaladın her yerimi. Yaladın her yerimi. Dur azıcık belim ağrıdı, azıcık uzanayım ben, tamam mı? Tamam. Ne gücü? Ne gücüm, dur. Evet, evden çıkmadan saçımı sütçüye yaptırıyorum.
<laughs> Derler ki danaya mı yalattın saçını derler. Öyle eskiden çok geri tararlardı.
Dilin tırtıklı kız.
<laughs> Ha.
Yerde hep.
Oo.
Çekme çek. Saçını başını yolarım.
<laughs>
Ne gücü? Ne aşkım?
Ay.
Ne? Ne? Ha. Bak kız bak. Annem bak kız, sen sütçüsün. Oy evet demedim, ayağıma basma.
<laughs>
Daha evet demedim.
Ay huzur bunlar ya.
Allah. Ay Allah Allah. Ben azıcık yatayım, tamam mı? Tamam.
Sen de yat.
Sen de yat. Hadi gel buraya yat hadi. Hadi gel buraya yat hadi. Gel buraya yat. Gel yat hadi. Ne? Ne oldu? Ne oldu ki? Boynumu kaçırdı. Ne oldu ki? Hoş. Kepçe kulak. Kepçe.
İlgilenme bakalım, öyle dur, ne yapacak?
Ha. Sevmiyorum. Bana ne? Bana ne?
Seveceksin, seveceksin.
Sevmiyor.
Ben severim aşkımı. Ben severim bebeğimi. Ya su içmiyor musun kızım? Ha? Su içmiyor musun anneciğim?
Ha? Ha?
Oh.
Oh. Bal kızım benim. Dur, dur kız. Ana.
Gel.
<laughs> Kız ne yapıyorsun sen?
Gel.
<laughs> Boynuz olmasaydı var ya.
Gel bırak bırak.
Tamam tamam.
Ne kızım?
Yavrum benim.
Sütçüyü tutuyorum ha.
Heh, ne?
Tutmuyorum, bırak.
Dur yavrum dur.
Gel kızım gel.
Dur cemberimi yeme aşkım.
Gel kızım gel. Gel kızım gel gel.
Oy benim kızım kıskanmış mı yavrum benim?
Dur.
Vallahi ben senden korkuyorum yine aramızda çok sevgi bağı olsa da.
Oy. Şabalak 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 şabalak.
Karam sen demek bak bak süt saatini nasıl biliyor bak.
Aa.
<laughs> Sütçü.
Karap.
Bak.
Boynuz yersin ha.
Hey yavrum. Gel. Gel yavrum. Oy. Oy.
<laughs>
<laughs>
Ne kızı? Ne kızı? Ne kızı?
Karam aşkın sevgin bu mu?
Ne? Ne?
Ne olacak bu aşkın sonu?
Alo.
Ne oldu kız? Dur. Dur kız. Dur kız.
Burgaz.
Dur kız. Yapma kız. Yalama kız. No. Sen çok tatlısın sen. Sen var ya sen koca dana oldun sen. Koca dana.
Koca dana, koca dana oldu bu koca dana.
Dana. Ana. <laughs>
Bak kızım.
Tamam tamam yavrum. Vallahi hiç gelişin iyi değil ha.
Yemek verin lan bana.
Oy. Kurban olurum yaradana.
Bağ mı dedi?
<laughs> Ay resmen yanağımı yalıyor.
Kulağını istiyor.
Kız. Tut. Oy. Vallahi boynuzu kakar bu, hiç belli olmuyor buna.
Sütçü. Sütçü. Sütçü hayır.
Koca dana oldu koca. Oy.
Ay. Ne gücü?
Oy. Ne?
Gidemem bir yere.
Ne? Ne oldu? Hı? Ne oldu?
Hadi anlat.
Çok tatlısın sen var ya sen. Sen balsın bal bal.
Bak kız.
Sen balsın. Pembe burunlu, pembe boyunlu.
Sümüklü.
<laughs> Gözleri ne kadar güzel ya.
Mülayim sert gibi bakıyor hala.
Kız dur dur dur. Kız dur dur dur. Oh. Ay.
Saçlarımı yaladı hep. Hayır. Pis, pis. Dütçü. Dütçü. Kıcı. Ne? Ne? Ne?
Ay ay ay. Ha. Oy ay. <laughs> Aklım gitti ha. Ay dur.
Ay.
Sütçü gördün mü ne yaptı bak.
Hayır, hayır. Ay.
Gördün mü kızım ne yaptı?
<laughs> Bal kız.
Ha? Bak.
Tatlı kız. Hiç iyi bakmıyorsun. Yerim ben seni.
Kemerimi bırak kemerimi. İş.
Mamanı vereceğim şimdi aşkım.
Benim aldığım soğanlar bak. Sütçü.
Ay.
Sütçü.
Yoruldum be.
Kurbana kadar öküz gibi ol, tamam mı?
Bak göz öyle bende ya. Bende ya göz öyle.
O şaşı o yüzden sendeymiş gibi bakıyor.
Evet.
Evet. <laughs> Kolumu bırak. Köpürttün hep köpürttün.
Anam helikopter öyle bir gidiyor ki. Ana. Mustafa bir elinden de beni salla la. Ha. Ay.
Şabalak.
Ha.
Şabalak.
Ha. Oh be.
Bak bir dütçü de burada geldi.
Tamam çok hızlı sallama, başım dönüyor. Başım dönüyor.
Allah Allah.
<laughs> Lan. <laughs> Bak kız lan. Ay içim aktı lan. <laughs> Ne bulanıyor. Lan.
<laughs> Yürü be. Kim tutar? <laughs> Koş be.
Lan.
Uçuyorsun Fuat abi.
Manyak düşerim ya.
Sağ bir şey olmaz kız.
Niye lan dokuz?
Ah. 9 canlısız.
Gerçi ayaklarım bak frende.
Ah. Dur taklattıracağım.
Lan yok yok yapma dur manyak. Kolum molum kırılır bak. Oy.
Sütçü.
Ana. <laughs> Ben göbeğim niye gitti anladım ha.
Sütçü. Sütçü.
Gülmek direkt göbeğe vuruyor.
Sütçü.
Ay. Ay.
Oy oy.
İnsanın niye midesi bulanır acaba?
İpi de bıraktı.
Bak bak nasıl yaklaşıyor bak. <laughs>
Hamakta takla satılır.
Vay! Lan!
Lan! Mustafa yapma. Ay düşüreceksin mi beni? Çeksene elini. Lan yapma vallahi yapma. Garip sesler geliyor.
Sen misin kışkırtma yapan bana?
Mustafa. Lan. Lan manyak. Ay.
Az daha uçuyordun.
Ana dur bakayım ayakta durayım nasıl duracağım. Ay.
Az daha uçuyordun Allah.
Ay. Vallahi, vallahi bir ara koptum. <laughs> Hep sallıyor oldu üstüm başım.
Ay.
Bura nere lan? Lan nere?
Ay.
Ay.
Çenem ağrıdı ya.
Allah'ım yarabbim. Rabbim gülmekten ayırmasın inşallah.
Kış.
Oy. Ama korktum harbiden ha düşeceğim diye. Tövbe tövbe.
Niye kız? Ne? Ay yırttın yırttın hep. Dili tırtıklı.
Evet.
Ay.
Ay.
<laughs> Allah. Yürüyerek mi geldin?
Aa, arabayı açalım biraz.
Ha.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arabayı buraya soktum mu çok tozlanıyor ya.
Ha. Oğlum sen zengin adamsın, yıkattırırsın. Burada yıkardık kardeşim benim, niye getirmedin? Su neyi temizlemiyor la?
Ne yapayım, video mu çekiyorsun?
Ay.
Videoda.
Tamam. Açtın mı? Yok. Bunu taktık ya. Bak sağmaya başladı, gördün mü? Süt gelene kadar. Hah, sağıyor bak, buradan süt gelmiyor.
Oh be. Allah razı olsun.
Bak yani bunu sağmaya başlar. Bak buradan da sütün akışını görürsün.
Evet.
Bu kadar. Süt bitti memelerde.
Ay maşallah kızım da hiç kaçmadı, korkar
Ondan sonra bunu çekiyorsun aşağı.
Öyle mi
dedik.
Tek tek çıkarıyorsun.
bırakıyor?
Belki de sağmışlardır böyle. Makineye alışkındır kim bilir. Hem de temiz oluyor arkadaşlar böyle makinayla.
Ay Gökçen'im, Allah senden binlerce kez razı olsun. Rabbim ayağına taş değdirmesin. Canım benim.
Yani hava almıyor yani süt sağılmaz değil mi? Sağlıyor, sağlıyor.
Alamazsa sağmaz.
O yüzden
Şimdi bak sen bundan falan oynama sakın, tamam mı? Bu ikinci inek için.
çok anlayışım.
Atıyorum iki tane ineğim var, o iki inek.
Aha.
Ay ne güzel bir şey.
Bunu çekiyorsun. Hava bakıyorsun yükselmiş, hava burada.
Aha.
Sonra elini ittiriyorsun. Bir eline bir parmağın burada olacak, bir elinde burada.
Sağarken şu an sağ değil mi?
Yok, katarken.
Ha,
Memeliklere tek tek takıyorsun.
ha. O ağrılı çekmeye başladım bastığım zaman.
Ondan sonra takıyorsun onu. Ondan sonra hava şeyi yükselir bu şeye.
Hı hı.
Süt gelene kadar bırakma. Süt gelmeye başladı mı salmaz bu zaten. Bunu böyle sabaha kadar sağar. Süt varsa. Böyle en son süt bitti mi memeleri az bir şey açarsın. Kalan sütü çektirmek için. Makine güzel de büyük. Makine büyük ama size şimdi olsa keşke diyor sütünü ben olmasaydım ya da bana sorsaydın. Senin makineni gördüm sen ufak. Öyle makine mi var bu? Şimdi bana bedava verseler almam ben bunu. Ahırda dönmez. Anladın mı? Bu pahalıdır bayağı.
Ha.
Eline değmez, anladın mı? 3 kilo süt veriyor.
Anladım.
Anladın mı sen sağma?
Ben İstanbul dışına gittiğim zaman arkadaşlar Mustafa
Hava 50'ye geldiği zaman.
Yok, makineyi açıyorsun.
sağabilsin diye
Aha.
Bu sütü aşağıda olacak.
Tamam.
Tamam mı? Sağım şey, düdüklü aşağıda olacak.
Çekmeye başladım yani. Havayı kullanmıyor.
hem de ne var ne yok alıyor ve temiz, hijyen
Hava 60'a geldiği zaman.
Hava zaten 60'ta, düdüklü aşağıda ya.
yönünden çok güzel.
Bunu da eline ittiriyorsun.
Tamam.
Ay maşallah kızıma 40 bin kere.
Çektiriyor. Ondan sonra memeleklere takıyorsun.
Tamam.
Bekliyorsun süt gelmesini.
Korkar falan dedik. Çünkü sinek ilacı sıkıyordum ben de ondan korkuyordu.
Hava almayacak. O tam oturdu mu böyle çeker böyle.
Fıs fıs yapıyordu yani düşünün.
Nabızlar, anladın mı? Bitti mi de zaten bunda bir şey yok.
Bu kardeşim de bana çok yardımcı oluyor.
Ha böyle.
Allah razı olsun. Bitti mi?
Bitti abla, ne bekliyordun? <laughs>
<laughs> Ay 5 dakikada sağdı hemen ya. Ay, süper.
Şey getir, kazanları getir istiyorsan.
Değil mi tencerelere?
Yok şey, varil maril getir.
Kazan var. <laughs>
<laughs>
Bu doldu, ötekini getir.
Ay.
Ama ellen yoklayın yine bunu, az bir süt var yani, bir iki damla. Bu inek burada da sihir çıkmış bu ineğe.
Evet, krem var. Kremini sürüyorum.
Eczanelerde insan için sihir ilacı satılıyor böyle.
Ben bunun için aldım ziraattan.
Ziraatta böyle şey, oje şeyi gibi yağlı, onu sür oraya.
Yağlı. Hı hı. Aynen.
İşte böyle. Bir boşalt bir kabını.
Tamam. Allah bereket versin. <laughs> Ay. Aha gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Biz yine süzüyoruz. Ne olmaz ne olmaz diye. Gelmiyor. Heh. Oy. Şimdi temizliğini öğreneceğiz makinenin.
Vallahi abla seni işte bu dana kurtaracak. Yoksa yani bu yine o 100 gömlek fazla kaliteli.
Nasıl yani? Diyorsun.
Süt yapar. Seni üzmeyecek.
İnşallah. İnşallah kardeşim benim.
Bu yine satan seni kandırdı.
Evet.
Ne yapalım, bir şeyler öğren.
İltabı saati dedi ki bak bak dedi, tereyağı bunlar <laughs> dedi.
Ha, işte bilmeyene öyle yapıyorlar abla.
He.
Annem de sarı sarı. Bekletmeye falan gerek yok.
Ben de diyorum ki anam ne kadar sapsarı sütü diyorum.
Şimdi az bir şey kepek getir de şunu önüne at, oyalanırken şuna memelik tak sen, ben gideyim.
Tamam. Git getir yavrum. Şey getirelim mi? Buğday unu.
Yok yok, az kepek getir.
He, tamam, kepek getir yavrum, yürü.
Hı. Ver abi.
Bu kardeşim geliyor, iğnemizi yapıyor.
Büyüğümü getir.
Her şeyimde bana yardımcı oluyor.
Büyüğümü.
Sağ olsun, Allah razı olsun bin kere.
Hoş.
Kafan çarpma.
Durdu mu ya artı tamam. Mustafa al. Şunu şöyle ver şöyle. Bir elinden bunu tutman lazım.
Ne oldu bebeğim? Ne oldu yavrum? Yerim ben seni. Çok tatlısın sen.